Herkese merhaba. Helium ile ilgili yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu seferki video da kısa olacak. Çünkü önemli bir bilgi paylaşmam gerekiyor. Çok sayıda soru geldiği için. Biliyorsunuz dün gece de bir video paylaşmıştım. Kısa bir video. Hemen onu hatırlayalım. Neydi dün geceki e, videonun konusu? Helium ekibi sistemdeki yükü azaltabilmesi için, azaltabilmek için P O C interval değerini dört yüz yetmiş beşten dokuz yüz elliye çıkartmıştı. Bu ne demekti? Hemen kısaca özet geçmek için paylaşıyorum. Ee, günde yaklaşık sekiz saatte bir beacon atıyordu hotspotlar. Bunu on altı saatte bire çıkarttı. Yani sıklığını azalttı ki sistemin yükünü kaldırabilsin. Dolayısıyla bunun için de gece on ikide, dün gece on ikide yirmi beşi yirmi altı Mart'a bağlayan gece ayar değişikliği yaptı. Tabii ayar değişikliği yapınca ne oldu? Hep bu tip böyle büyük şeylerde olduğu gibi dashboard nokta helium nokta com'dan göreceğiniz üzere gece tam on ikiden sonra bakın transaction sayıları ve P O C rate, P O C, P O C dediğimiz şeyler işte challenge, beacon ve witness aktiviteleri dip yaptı. Sonra sabaha doğru toparladı ama şimdi tekrar bir inişe geçti. Ee, az önce de bu videoyu yayınlamadan, yani hazırlamadan yarım saat önce, saat akşamüstü saatlerinde şey açıklaması yaptı ekip. Dedi ki ya bu tip inişler çıkışlar normal, e, sistemin stabilize olması e, birkaç günü bulacak. Dolayısıyla şaşırmayın dediler. Ben de bu vesileyle sizinle paylaşayım istedim. Bu normalmiş onların açıklamalarına göre. Peki tabii bu niye etkiliyor? P O C rate düştüğü zaman cihazlarımızda çok az aktivite oluyor. Çok az aktivite olunca biz de ya acaba bir sorun mu var şüphesine e, kapılıyoruz. Aslında sorun yok. Bunu da söyleyeyim ama daha önemli bir şey oluyor arkadaşlar. Daha evvel e, hatırlıyorsunuz, eski kullanıcılar bilir. E, Kasım ayında böyle Helium blockchain sorunları olduğu zaman geçici ödül artışları olmuştu. Neden? Bunun sebebi. E, o yüzden burada onu paylaştım. yirmi üç Kasım iki bin yirmi bir tarihli videonun açıklama kısmına bu videonun da linkini bırakacağım. Merak edenler o videoyu izleyebilir. Orada daha detay paylaşmıştım. Sebebi şu. Her blokta yani e, günlük dağıtılan ödül miktarı aynı. Yani böyle sorunlar oluyor diye e, ya sonra dağıtırız demiyorlar. Hep aynı miktar ödül dağıtılıyor. O yüzden sisteme hatırlıyorsunuz hani günlük H N T ödülleri her gün neye düşüyor? Sisteme her gün yeni cihaz girdikçe pasta aynı, dilimler küçülüyor. Bu tip böyle sorunlar olduğu zaman Çok az sayıda P O C olduğu zaman aktivitesi, mesela şu saatlerde falan, şansa o sırada çalışan hotspotlar, ödül alanlar toplam ödül hep aynı olduğu için bir an pastanın büyük dilimlerini almaya başlıyorlar. Mesela şurada olduğu gibi, bu hotspot'ta olduğu gibi bakın gecenin birinde ona denk gelmiş sıfır nokta üç H N T kazanmış. Bu tamamen şans. Sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Bazılarına geliyor, bazıları üzülüyor. Aa ya niye böyle oldu diyor. Bazıları da tam tersine böyle bu hotspot'ta olduğu gibi. Dolayısıyla bunu da paylaşayım istedim. Yani bu birkaç gün içerisinde bu piyango gibi e, size de büyük ödül çıkabilir. Yani özellikle bu dashboard nokta helium nokta com'dan bunu takip edebilirsiniz. Özellikle buradaki zaman dilimini son yirmi dört saat yaparsanız daha iyi görürsünüz bu inişi çıkışı. Buradan takip edebilirsiniz. Eğer uzun süre activity olmuyorsa bakın burada eğer P O C rate, transaction rate böyle dibe vurmuşsa son yirmi dört saatte bilin ki cihazınızla ilgili bir sorun yoktur. Ya da böyle acayip bir yüksek ödül almışsanız sebebi budur. Bunu da paylaşayım istedim. Hem ekibin açıklamasıyla birlikte. Bu Discord linkini de paylaşacağım açıklama kısmına. Kendiniz de okuyabilirsiniz. Dolayısıyla şaşırmayın, panik yapmayın. Ya da büyük ödül gelince ne oldu ya beni hileci diye damgalarlar mı diye de endişe etmeyin. Artık o sizin şansınız olmuş. Bir sonraki videoda veya yayında gö- görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.